%100 Türk malı yüzen servetler Bodrum'da düzenlenen fuarda sergileniyor. Uluslararası yachtshow Fuarı'nda lüks bir villayı andıran yerli üretim yatlara ilgi büyük.
Toplam değerleri 340 milyon lirayı buluyor. Bu lüks tekneler Bodrum'da düzenlenen Uluslararası yachtshow Fuarı için bir arada.
Uluslararası yachtshow Fuarı'nda boyutları 3 ile 40 metre arasında değişen 180 tekne satışa sunuluyor. Teknelerin fiyatları ise 27 bin lirayla 36 milyon lira arasında değişiyor.
Bu yatların tamamı Türkiye'de imal edildi. Türk ustalarının emeğinin ürünü.
Ve Türkiye yat üretiminde ve ihracatında şu anda çok ciddi bir noktada. Aslında dünyada sıralamada ilk 5'e giriyoruz biz. Hem kaliteli işçiliğimiz hem yapılan tekneler.
Yüzen servetlerden bazıları lüks bir villadan farksız.
36 milyon lira değerindeki bu teknede her türlü konforu bulabiliyorsunuz. Adeta 3 katlı bir villadan farklı değil. 5 yatak odasına sahip ve gerçekten lüks bir evde olması gereken her şeyi bir arada görmek mümkün.
Fuarı başta petrol zengini Körfez ülkelerinden olmak üzere 24 ülkeden 5000 denizcilik meraklısının ziyaret etmesi bekleniyor.
Big and classy and everything.
Tekneler gayet büyük ve klas. Hepsini çok beğendim.
Satışa sunulan tekneler arasında Hollywood yıldızlarına ait ikinci el tekneler de var.
Böyle bir tekneye sahip olduktan sonra gerçekten bir ev almaya ihtiyaç var mı? İnsan düşünüyor. Ne ararsanız bulabiliyorsunuz. Mesela burada çamaşır makinesi, banyoların hepsi çok geniş.